Merhabalar arkadaşlar. Bu sefer niye selamlarla girmedim? Neyse baştan alalım, baştan baştan. Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Greek Gods'a geldik. 10.000 liralık bir bakiyemiz var. Bunu ya bu oyunda hızlı yemiyor. Turbo yiyor. Ama ben yedirene kadar hızlı yapacağım abi. Koydum kafaya. Olacak. Bu iş bugün olacak. 10.000 liralık bakiyemizi 100 liralık spinlerle, 100 liralık hızlı spinlerle sıfat eklemeyi unutmayalım. Türkçe bilgimizi kimse sorgulamasın lan. Neyse. <laughs> Hızlı spinlerle abi çevireceğiz. Umalım ki 15.000 liraya, hedefimiz olan 15.000 liraya en kısa zamanda ulaşırız. Ulaşabilirsek çok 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 tatlı olur. Baya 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 iyi olur. Ulaşamazsak canımız sağ olsun, ne yapalım. Bir önceki seride 10.000 lirayı 100.000 lira yaptık. 110.000 lira, 115.000 lira yaptık hatta. O yüzden yani çok fazla üzülmeyeceğim. Tabii ki üzülmeyeceğim ama neden tekrardan baştan bir seriyi sırf sadece bu kanal için sıfırdan veya 10.000'den 100.000'e çıkartma serisi yapmayalım. Olursa yapacağım. Hadi bakalım, bu video gidebildiği kadar gitsin de. Sen yeter gibi al başını yürü de. Sonra Beşiktaş gibi manşet atar bizim film. Aldı başını gidiyor diye. Ayıp ulan film. Vallahi ayıp ulan. Neyse bir şans sigaramızı yapalım da biz bütün taktikleri bir devreye sokalım. Şimdi slottaki en önemli kural. Kurduğunuz kapanı Zeus fark etmeyecek. Değil değil. Kurt şey <laughs> hala ne diyorum. Slottaki en önemli kural abi sabır. Sabırlı oynarsanız kazanırsınız. Çıkmasını bilirseniz kazanırsınız. Kaybetmesini bilirseniz daha çok kazanırsınız. Unutmayın. Bak bu yaz bunu, güzel laf.
Yaz bunu, güzel laf bu.
Bak bu direkt var ya şey ne derler? Arthur teorisi. Filozof oldum amına koyayım sizin yüzünüzden. Dediklerimi yapın, yaptıklarımı yapmayın arkadaşlar. Neyse. Videoya da hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmına sabit. Oradan güvenlik giriş yapıp oyunlarınızda oynayabilirsiniz. Onun dışında yoruldum artık. Telegram adresim de yorum kısmında ve açıklama kısmında açık. Buyurun, hepinizi Telegram'a da bekliyorum. Yakın zamanda Slot Sensei kanalımıza güzel bir çekiliş yapacağız. O yüzden abi, unutmayın Telegram'a katılmayı, çünkü her şeyin başı Telegram. Yaptığımız bonusların ilk önce Telegram'a gidiyor. Yaptığımız bonuslardan ilk önce Telegram'ın haberi oluyor. O yüzden abi hepinizi bekliyorum, gelin. Ben bunu turboya çeksem mi artık? Hiç güzel de ödeme yapmadın anasını satayım. Bu ne lan?
Nice. Altılı girdik. Güzel. 400 lira topladım. Çok iyi değil o ama yine de iyi. Zaten senden çok fazla bir şey istemiyorum. Şu anda bir 100x benim için yeterli. Çıkar giderim direkt. Affetmem. Yanlış yere bastım. Dur. Yanlış yere bastım yine. Heh. Kaç topladı acaba orada? 800 mü? Bu geliyor. Bu geliyor. Bu geliyor. Bu geliyor. Geldi. Kafası sonradan geldi. Of. Abi ama 980 lirada toplamazsın. 100 liralık spinden bunlar. Senin babanın şarap çanağını düşmanlarına. Neyse. Ben bunu turboya alacağım şimdi arkadaşlar. Hazırsanız. Show başlasın diyorum size. 70 turbo. Ya hak. İşte bu. Aradığımız buydu. Ha, free spin'e girmeden az öncekinden fazla para kazandık bile. Demek ki bu oyun win oyunu. Her türlü, her türlü, her türlü, her türlü. Devam. Zaten ben bugün bundan da kazanamazsam bir daha gelmeyeceğim ki buraya ben. Niye geliyorum buraya abi? Para kaybetmeye geliyorum galiba. Vallahi gelmeyeceğim. Oğlum bir dünya bonus var. Atsana 3 tane şimşek. Şu lan şu. Vallahi şimşek atmadı. Hii, ananı avradını. Eline götüne sağlık. Harbi bonusa girelim. Ne dersin? Ne dersin güzelim? 400. Ben nedense bu oyuna free spin'e girmeden daha çok para kazanıyorum abi. Bilmiyorum, böyle bir totemim var muhtemelen benim totemim ama free spin'e girdiğimde ben bu oyundan para alamıyorum ki ya. Yani yoksa bu kadar aşırı denk gelme olur. Bu kadar da denk geliyor olamaz herhalde de. Kaç kere girdik? Hepsinde free spin dışarısında hep bonustan para kazanıyoruz. Free spin'de adam akıllı bir şey atmıyor. Yeminli ibne.
Hadi güzelim. Ya üzmeyelim birbirimizi işte. 100 lira da mı problem lan? Vay ananı. Olmuyor beyler. Bu oyunda bir şekilde bir şeyleri eksik veya fazla yapıyoruz. Bilmiyorum neyi ne yapıyoruz, nasıl oluyor. Ben artık anlam veremiyorum bu oyuna. Bir daha da gelmeyeceğiz buraya. Greek Gods girmeyin. Tavsiye etmem hiçbir şekilde. Benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.